Arkadaşlar merhaba. E, Tilda iki bin yirmi bir Pro uygulamasının demo kurulumunuzu bilgisayarınıza yaptıktan sonra e, ilk başlangıç olarak kısa bir eğitim videosu e, çekmek istedim. Şu anda Tilda iki bin yirmi bir Pro uygulamasını açtım. Demo kurulumu bilgisayarınıza kurduğunuzda bu şekilde karşınıza gelecektir. Girişi yapıyorum. Gördüğünüz gibi e, boş olarak ve e, henüz herhangi bir ayar yapılmamış olarak karşınıza geldi. Şimdi bundan sonraki işlemleri şöyle devam edebilirsiniz. E, ilk önce şu işlemleri birlikte yapalım. Tilda e, ana sayfasındayım. Yönetim kısmına giriyorum. Şirket işlemlerini seçiyorum. Gördüğünüz gibi deneme firma. Şu sağ alt köşede de deneme firma yazmakta. İlk önce e, bunu bir değiştirelim. Düzelt diyelim. Dedim ki e, Kara Mürsel Yapı Market diyelim. Aynı şekilde altına da Kara Mürsel Yapı Market dedim. Burada isterseniz e, adres bilgilerinizi, telefon numaralarınızı gibi e, şeyleri girebilirsiniz. Bu girdiğiniz bilgiler e, teklif kısmında, fatura kısmında gözükecektir. Yukarıdaki özellikleri e, de deneyebilirsiniz. Ben şimdi başlangıç olarak kısa bir video çekmek istiyorum. Nasıl yapacağınızı göstermek için. Firma ismimi girdim. Ana menü rengini değiştirmek istiyorum. Renk seç dedim. Siyah olsun. Tamam dedim. Kaydet dedim. Ve çıkışı yaptım. Gördüğünüz gibi ekran değişti. Firma ismim Kara Mürsel Yapı Market olarak geldi. Girişi yaptığımda şurası da değişti. Ondan sonra yönetim bölümüne tekrar tıklıyorum. Kullanıcı işlemleri diyorum. Ee, kullanıcı ismini de değiştirmek istiyorum. Düzelt dedim. Kullanıcı ismim de Erhan diyelim. Şifresi bir iki üç dörttür. Oynamayacağım şimdilik bununla. Yönetici yetkisi e, var gördüğünüz gibi. Ancak bazı bölümler aktif değil bu kullanıcı için. Onları da aktif edelim. Şöyle sağ tarafta fark edeceksiniz şimdi e, aktif ettiğim zaman. İrsaliye bölümü, teklif bölümü, çek senet gibi bölümler pasif durumda. Ben şunları açıyorum. Teklif, çek senet, sipariş, ajanda, toplu S M S özelliklerini aktif ettim. İsterseniz siz irsaliye özelliğini de aktif edebilirsiniz. Kaydet dedim. Çıkışı yaptım. Gördüğünüz gibi buraya aktif ettiğim alanlarda geldi. Tekrar şuraya tıklıyorum. Kullanıcı ismi Erhan olarak da geldi. Giriş işlemini yaptım. Şu anda bütün işlemler, şirket bilgilerim, kullanıcı işlemlerimin girişlerini yaptım. Başlangıç olarak bunları yapabilirsiniz. Ondan sonra ayarlar kısmına geliyorum. Seçenekler. Şurada en üstte aranan kelimeyi kaydet. Bunu da işaretliyorum ve kaydediyorum.
Sonrasında perakende satış bölümü e, en çok kullanacağımız alan. Şimdi arkadaşlar demo kurulumunu yaptığınızda şöyle stoklar bölümüne geliyorum. Gördüğünüz üzere altı yüz otuz bir kalem ürün yüklü olarak geldi. Nedir bunlar? Nalbur malzemeleri vesaire gibi e, ürünler. Resimleriyle birlikte yüklü olarak geldi. Siz bunları isterseniz isimlerini değiştirebilir veya silebilir. E, fiyatlarını güncelleyip satışa devam edebilirsiniz. Buraya tekrar geleceğim. Çıktım buradan. Perakende satış alanının da ayarlamasını yapmaya geçelim. Perakende satış alanına girdim. Başta da dediğimiz gibi e, nalbur malzemelerinin bir kısmı e, yüklü olarak e, uygulamanıza geldi. Şimdi burada birkaç ayar yapalım arkadaşlar. Şu sağ alt köşedeki yeşil ok butonuna tıklıyorum. Diyorum ki şimdi resimler gördüğünüz gibi düzensiz. İlk kurulumda bu şekilde geliyor. Bunları bir düzene sokmak için şöyle yapıyorum. Resimleri küçültmeye başlıyorum. Ürünleri daralt diyorum. Gördüğünüz gibi bir tık daraldı. Bir tane daha daraltıyorum. Bir tane daha daraltıyorum. Bakın sıraya giriyor şu pimaş dirseği. Bir tane şurada kaldı. Bir tane daha daralttıktan sonra komple düzene girmiş olacak. Her şey sırasıyla e, düzenlenmiş olacak. Şimdi burada bir e, karışıklık gibi gözüken şeyler var. Şurada yüzde yüz e, kar oranını gösteriyor. E, satış fiyatı, stok miktarımız, bunları gösteriyor. Şunların da bir ayarlamasını yapalım. Açtım. Kar oranını gösterme diyorum. Şunu kapattım. Biraz daha temizlendi. Tekrar tıklıyorum. Şuradan diyorum ki ürün resimlerini büyüt. Büyüttüm ve yazılar gördüğünüz gibi resim çerçevesinin içine geldi. Şu anda daha temiz bir görüntü oldu. Ee, kısacası bu perakende satış bölümünün de ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın e, yukarıda gruplar var. Siz bu grupların isimlerini değiştirebilir, yenileyebilir e, veya yeni gruplar ekleyebilirsiniz. Şöyle aşağıya çektiğimde elliye kadar grup var arkadaşlar. Yeni yeni gruplar ekleyebilirsiniz. Şunu çekiyorum. Şöyle sıfırlıyorum. Buradan artık satış işlemlerini bu şekilde yapabiliriz. Ee, ilk etapta şunu yapabilirsiniz. Ee, hazır olarak gelen bu pimaşlar, P P R C'ler gibi ürünler için fiyatlarını güncelleyerek satış işlemine e, anında başlayabilirsiniz. Mesela nasıl diyeyim size? Mesela elliye iki yüz elli bir ürünümüz var burada pimaş. Tıkladığımda altı doksan dokuz fiyatı verdi arkadaşlar. Bu fiyat çok eski olduğu için e, geçersiz bir fiyattır. Şöyle iptal ediyorum. Sağ tıklıyorum bu ürüne. Düzelt diyorum. altı doksan dokuz fiyatı var. Dedim ki şu anda listesini karşıma aldım. Atıyorum Fırat'ın, Kalde'nin.
Listesine bakıyorum. elli iki yüz elli kaç para? on yedi doksan dokuz T L. Kaydet diyorum. Artık bunun fiyatını güncellemiş oldum. Ben direkt buradan satışı yapmaya başlayabilirim. on yedi doksan dokuz fiyat verdi gördüğünüz gibi. Çıktım buradan. Perakende satış bölümünün de ayarlarını yaptık. Stok bölümüne giriyorum. Dediğim gibi altı yüz otuz bir kalem ürün yüklü olarak geldi. Bir tane ürün ekleyelim arkadaşlar. Sağ tarafta ekle butonu var. Ekleye tıkladım. Dedim ki e, kale, barel, e, bilyalı, B N E yüz altmış sekiz diyelim. Atıyorum alış fiyatını yazıyorum iki yüz T L. Satış fiyatını yazıyorum üç yüz elli T L. Ürünün barkodunu e, bir barkod okuyucu sayesinde kutunun üzerindeki barkodu okutup buraya tanıtabilirsiniz. Şayet barkodu yoksa şuradan bir barkod ataması yaparak e, devam edebilirsiniz işleme. Şimdi bu işlemleri yaptım. Alış fiyatını, satış fiyatını ekledim. Şu stok grubunu da muhakkak eklemenizi tavsiye ederiz. Bu ne işinize yarayacaktır? İlerleyen zamanda Kale grubu, Fırat veya Polisan, Filliboya gibi markalar e, listeleri değiştirdiğinde, fiyat değişikliğine gittiğinde siz de toplu olarak tek kalemde Kale grubuna yüzde on, yüzde beş gibi artışlar yapmanızı sağlayacaktır şu grubu eklediğiniz takdirde. Mesela şuraya tıklıyorum. Kale grubu var mı burada? Evet var. Şayet grup yoksa buradan ekleyebilirsiniz. Kale grubunu seçtim. Şuraya geldi. Bu ürüne resim eklemek istiyorsam da şurada ekleme seçenekleri var. Müşterilerimiz en çok şu Google işaretini kullanıyor. Siz diğer e, işlemleri de denersiniz nasıl çalıştığını görmek için. Google işaretine bastığım zaman bu isimle alakalı resimleri benim karşıma getirecek. İstediğim, beğendiğim bir resmi buradan seçebilirim. Şunu dedim ki seç. Otomatik resmi buraya aldı. Ürünümü de kaydettim. Artık e, kale bilyalı ürünüm oluşturulmuş oldu. Resmi de burada. Alış fiyatı, satış fiyatı hepsi burada. E, şimdi gördüğünüz gibi stok miktarı yok olarak gözüküyor arkadaşlar bu yeni eklediğimiz ürünün. Gittim rafımı saydım. Rafımda beş adet bu kale ürününden var. Şöyle sağ tıkladım. Giriş ekle dedim. Rafımdaki beş adet ürünü buraya yazdım ve kaydet dedim. Gördüğünüz gibi artık beş adet ürünümün stokta olduğunu biliyorum. Bu sattıkça azalacak. Yeni alımlar yaptıkça yükselecek arkadaşlar. Bu şekilde ürünlerinizi e, oluşturabilirsiniz başlangıç için. Çıktım. Cari bölüme geliyorum. Cari bölümde e, şu anda henüz hiçbir e, cari müşteri veya toptancımız yok. Şu sağ taraftan diyorum ki ekle. Bir tane müşteri ekleyelim.
Dedim ki deneme müşteri diyorum. Gerekli bilgileri siz isterseniz doldurursunuz. Şu üst tarafta cari türü olarak müşteri seçili. Okey. Ee, bu şekilde kaydettiğimde deneme müşterimi oluşturdum arkadaşlar. Bir de toptancımızı oluşturalım. Ekle dedim. Şu üst kısımda cari türü şu anda sadece diğer ve müşteri olarak var. Şuraya bir toptancı yazalım. Toptancı. Buna da diyelim ki e, falanca deneme toptancı dedim. Yanlış yazdık. Toptancı dedim. Gene gerekli bilgileri isterseniz doldurursunuz. Kaydet dediğimde e, deneme toptancım da geldi. Gördüğünüz gibi. Toptancı ve müşteri. Buradan e, filtreleme yapabilirsiniz. Toptancıları göster derseniz toptancıyı gösterir. Müşterileri göster derseniz müşterileri gösterir. Bu şekilde cari ve toptancılarınızı da oluşturabilirsiniz. Bir de konuşabilsem. Çıktım. Şimdi arkadaşlar ürün alışlarını şöyle yapacaksınız. Ee, hani rafınızda olan ürünler için buradan direkt eklemeleri yapabilirsiniz. Onda problem yok. Ancak programı kurduktan sonra yeni gelen ürünler için hani bir toptancınız size fiş, fatura verdiğinde onların girişini şuradan yapmanız gerekecektir. Fatura bölümünden. Fatura bölümüne girdim. Burada şu taraf satış faturalarını göstermekte. Burası da alış faturalarını göstermekte. Şimdi e, bir toptancım geldi. Bana ürünleri bıraktı. Fiş, fatura her neyse bize verdi. Ve girişlerini yapacağız şimdi ürünlerin. Dedim ki ne yapacağım? Alış yapacağım. Alış ekleye tıkladım. Bana bir pencere açtı. Carilerin olduğu bölümü. Tamam diyor. Sen şu anda alış bölümüne girdin ama diyor kimden ürün alacaksın? Onu göster bana diyor. Dedim ki deneme toptancısı arkadaşı seçtim. Şuraya geldi gördüğünüz gibi. Ne alacaksın bu arkadaştan diyor. Onu da göster bana diyor. Az önce eklediğimiz kale barelin bir de bu şekilde girişini yapalım. Gördüğünüz gibi stoğa beş tane eklemiştik. Satış fiyatı üç yüz elli T L, resmi de burada. Kale barelden bir yedi tane daha bakalım fişte yazıyor. Onun girişini yapalım. Seçtim. yedi tane fişimde yazıyor. Hatta bu sefer şöyle yapalım. iki yüzden değil de üç yüz T L'den gelsin ürün. Fişte yazan tutarları yazıyorum veya faturada. üç yüz T L faturada yazıyor. yirmi iskonto yapmışlar. Artı yirmi de K D V diyelim. Kaydet dediğimde diyor ki bir uyarı veriyor bana. Sen diyor bu ürünü diyor eskiden diyor iki yüz liraya alıyormuşsun. Şu anda K D V dahil iki yüz seksen sekiz T L'ye geliyor. Haberin olsun diyor. Tamam, haberim var. Evet, bu şekilde işleyebilirsin diyorum. Bakıyorum fişte başka bir ürün var mı? Varsa eklemeye devam ediyorum. Dedim ki eldiven var, atıyorum.
Sarı eldiven seçtim. iki yüz elli adet. Alış fiyatı yirmi iki adet. İskontosu otuz artı K D V olarak seçtim. Veya siz bunu açıkta yapabilirsiniz K D V'ye eklemeyerek. yirmi K D V yaptım. Kaydet dedim. Şimdi gene bir uyarı veriyor. Eskiden diyor siz bunu diyor üç liraya alıyormuşsunuz. Şimdi on beş nokta kırka geliyor, haberiniz olsun. Evet diyorum. Bu şekilde ürün eklemelerime devam edebilirim arkadaşlar. Pencereleri kapattım. Faturamdaki, e, fişimdeki girişleri yaptım. Artık şuradan da kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi alış faturaları bölümüne düştü. Falanca deneme toptancıdan diyor beş bin sekiz yüz altmış altı T L'lik ürün almışsın ve borcumuz bu kadar olduğunu burada gösteriyor. Üstüne tıkladığımda da içeriğini, fatura içeriğini görebilirim. Bir de bu arkadaşın carisine gidelim bakalım. Cari bölüme geçtim. Falanca deneme toptancı beş bin sekiz yüz altmış altı T L borcumuz var. Çift tıklıyorum, detayını görelim. Açtım şöyle. Şu tarihte şu kadarlık mal almışım. Daha da detayını görmek istiyorum. Tıkladım. Gördüğünüz gibi barel, eldiven, şu kadar adet almışım. Şu fiyatlardan almışım. Şu kadar da e, borcumuz var arkadaşa. Bir ödeme yapalım bu arkadaşa. beş bin sekiz yüz altmış altı T L'lik ürün aldık. Şu sağ tarafta diyorum ki ekle. Ödeme ekle. Nasıl ödeme ekle? Nakit mi? Kredi kartıyla mı? Diyorum ki nakit olarak ödeme yapalım. Dedim. E, iki bin beş yüz lira bu arkadaşa verelim. Kaydet dedim. Otomatik üç bin üç yüz altmış altı T L'ye borcumuz düştü. Çıktığımda da şurada borcumuz gözükmekte. Bu şekilde de çıkışımı yaptım. Ee, şurada raporlar kısmı var. Raporlar kısmına girelim bakalım. Herhangi bir işlem şu anda yok. Sadece bir para çıkışımız var iki bin beş yüz lira gördüğünüz gibi. Ee, başka da bir işlem şu anda gözükmüyor. Bir de satış yapalım. Perakende satış bölümüne geldim. Burada, e, yine ürünler var. Mesela az önce eklediğimiz barel için yeni bir kategori, grup açalım arkadaşlar. Şu yirmi bir numaralı grubu seçtim. Sağ tıkladım. Düzelt dedim. Dedim ki bareller. Bunu göstermelik yapıyorum arkadaşlar. Bu video dediğim gibi ilk başlangıç, e, serisi olarak gelsin. İlk başlangıçta bu tür düzenlemeleri kısadan bir öğreti olarak düşünebilirsiniz bu videoyu. Bareller grubunu oluşturuyorum. Tamam dedim. Bana bir renk ver diyor. Yeşil olsun dedim. Şöyle bareller grubum aktif oldu. Az önce eklediğim kale barelimi de şuraya koymak istiyorum. Tıkladım. Şuraya yazdım.
Barel dedim. Kale barelim burada. Seç diyorum. Şuraya ürünüm geldi. on iki tane stoğumda olduğunu gösteriyor. Dedim ki iki tane satış yapalım bundan. ikiye bastım. Tıkladım. yedi yüz T L fiyat verdi. Bitir diyorum. Peşin mi satacaksın? Kredi kartıyla mı tahsilatını yapacaksın? Burada bazı e, sorgular var. E, dedim ki peşin olarak satışımı yapacağım. Paramı aldım, kasaya attım ve nakit olarak satışı da bitirdim arkadaşlar. Tekrar çıkıyorum buradan. Fatura bölümüne baktığımda gördüğünüz gibi az önce yaptığım satışta buraya düşmüş. Üstüne tıkladığımda da ne sattığımı görebilirim. Şimdi raporlar kısmına bakalım. Gördüğünüz gibi şu kadar satış yapılmış. Şu kadar kar etmişim. Ee, yedi yüz lirada kasama para girmiş. Burada hepsini, tüm detayları görebilirsiniz ki bu raporlar bölümünde de birçok özellik vardır. Bunu da inceleyebilirsiniz. Ee, başka da anlatacağım bir şey şu anda yok arkadaşlar. Ee, bilgisayarınıza demoyu kurduğunuzda bu kısa olan ayarlarla başlayaraktan e, giriş, çıkış gibi işlemleri e, yapabilir. Ufak ufak e, çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. E, başka da anlatacağım bir şey şu an için yok. Hepinize teşekkür ederim.